Herkese merhabalar, yeni bir yayına daha hoş geldiniz. Türkiye'de ve dünyada bir enstrüman çalarak tanınmak her zaman zorlu bir yoldur. Bugün enstrümanlarını sürekli dinlediğimiz ama isimlerine çok dikkat etmediğimiz enstrümanistleri inceleyelim istiyorum. İsterseniz daha fazla beklemeden buyurun hemen konunun detaylarına geçelim. Bu arada yaptığım yayınları beğeniyor ve yeni yayınları kaçırmak istemiyorsanız dinlediğiniz platformlardan abone olarak tüm yayınlara anında ulaşabilir veya Patreon üzerinden bana destek olabilirsiniz. Müzik benim için çocukluğumdan bu yana her zaman hayatımın bir parçasında yer almıştır. Müzik dinlediğimiz zaman aslında biz bu üç dört dakikalık süre içerisinde ne kadar fazla sayıda müzisyenin bir araya gelip bu parça için emek verdiklerini bazen çok düşünmüyoruz, çok dikkatimizi buna vermiyoruz. Yani çoğunlukla solistler aslında bu işte en ön plana çıkarken müzisyenler ne yazık ki kolay kolay aynı ilgiyi görmüyorlar. Benim Türk müziğine ve enstrümanlarına olan ilgim ilk olarak iki bin iki yılında piyasaya çıkan Laço Tayfa'nın Hicaz Dolap albümü ile oldu. Ben o zamanlar yaklaşık olarak on iki on üç yaşındaydım ve ailemden de aslında pek çok kişi Türk müziğine ve Türk sanat müziğine ilgi duyarlardı. Ve Hicaz Dolap albümü bir C D ile piyasaya sürülmüştür. Belki hatırlayanlar olacaktır. O zamanlar çoğu arabada böyle C D çalar özelliği yoktu. Ancak yeni nesil araçlarda C D çalarla beraber bu araçlar geliyordu. Ve ailemizde sadece bir kişinin arabasında bu C D çalar vardı. Ve ne zaman biz bir yere seyahat edecek olsak biz bu albümü ailecek dinlerdik ve çok keyif alırdık. Bu albümü ne zaman dinlesem klarnetin sesi beni her zaman benden alır ve o zamanlar bu klarneti kimin çaldığını henüz bilmiyordum ve internetin de henüz yeni yeni ilerlediği yıllardı ve ardından ben ufak bir araştırma ile klarneti çalan kişinin Hüsnü Şenlendirici olduğunu öğrendim. O gün bugündür de kendisini keyifle dinlemeye devam ediyorum ve ben o dönemler Aydın'ın Söke ilçesinde yaşadığımdan dolayı böyle klarnet eğitimi veren kimseyi ne yazık ki o tarihlerde bulamadım. Hatta enstrümanı almak istiyorsanız dahi Aydın, İzmir gibi büyük şehirlerdeki müzik mağazalarından satın almayı yapmanız gerekiyordu. Çünkü ufak ilçelerde böyle müzik mağazaları ne yazık ki yoktu. Ben e, üniversite eğitimi için İstanbul'a gittim ve on sekiz yaşındaydım. Ve beni böylesine derinlemesine etkileyen bir enstrümanı öğrenmek istedim. Ve böylelikle ilk klarnetimi satın alıp klarnet derslerinin yolunu tutmaya başladım. Bu esnada da Türk müziğine ve Türk enstrümanistlerine olan ilgim giderek arttı. Hicaz Dolap albümünde kanunu çalan Aytaç Doğan hemen benim ilgimi çekti ve kendisinin Harika bir solo albümü var. Albümde Yıldız Tilbe'nin parçalarını yorumladığı kısımlar ise yani gerçekten insan alıp başka diyarlara götürüyor. Yine Laço Tayfa sayesinde tanıdığım bateri denilince ilk akla gelen isimlerden biri olan Volkan Öktem'dir. Yani Tarkan'ın neredeyse tüm albüm çalışmalarında ve konserlerinde kendisini görürsünüz. Büyük ihtimal Tarkan'ın Ölürüm Sana şarkısında kendisini dinlemişsinizdir. Tarkan çalıştığı müzisyenleri inanılmaz özenle seçen biri ve bir müzisyen eğer Tarkan ile çalışıyorsa gerçekten de işin ehlidir. Keza bu listede bahsedeceğim daha pek çok müzisyen Tarkan ile birlikte çalışmalar yapmış insanlar. Yine Laço Tayfa sayesinde tanıdığım bas gitarın efsane isimlerinden bir tanesi de Nurhat Şenses'ti. Yani ben kendisini dinlemekten inanılmaz keyif duyuyorum. Ayrıca kendisinin Türkiye'de çalışmadığı bir isim neredeyse kalmamış diyebiliriz. iki bin yedi yılında Taksim Trio ile Aytaç Doğan, Hüsnü Şenlendirici ve İsmail Tunçbilek bir araya gelerek Taksim Trio grubunu kurdular. İsmail Tunçbilek de sazı konuşturan isimlerden bir tanesidir. Saz demişken bahsetmeden geçemeyeceğimiz birkaç isim daha var tabii ki. Büyük ihtimal O Ses Türkiye'den hatırlayacağınız Mustafa İpekçioğlu yine bu işin üstadlarındandır. Ve bir de İbrahim Tatlıses'in orkestrasında uzun yıllar yer almış olan Motor Ali lakabıyla tanınan Ali Yılmaz. Kendisini büyük ihtimal yine Orhan Gencebay ile Bir Ömür albümünde Aşkımı Sakla şarkısının giriş kısmındaki saz bölümünden pek çok insan hatırlayacaktır. Benim klarnetle olan maceram devam ederken bir yandan da Türk müziğine olan ilgim daha da kabarıyordu ve iki bin beş yılında e, piyasaya çıkan Organize İşler filmini e, ben sinemada izlemeye gitmiştim. Ve bu e, filmde hatırlarsanız, hatırlayanlar kesin olacaktır, Galata Köprüsü'nün üzerinde çekilen bir sahne vardı. Burada Yılmaz Erdoğan ile Tolga Çevik bir konuşma yapıyorlardı ve o sahnenin başında arka fonda bir ud çalıyordu. Ben o udu ilk duyduğumda resmen bayıldım. Yani bir enstrüman aşığı olarak da bu udu kim çalıyordu diye böyle sürekli hemen aramalara ko- koşturdum ve sanırım Türkiye'nin sahip olduğu en değerli ud üstadlarından biri olan Yıldıran Güz'ü ben bu sayede tanımış oldum. Kendisini araştırınca zaten Tarkan, İbrahim Tatlıses, Muazzez Abacı, Orhan Gencebay, Müzeyyen Senar, Ata Demirer daha sayamayacağım kadar çok isimlerle çalıştığını gördüm. Hatta Müzeyyen Senar'ın bir albümünde kendisinin solo bir parçası dahi var. Bir de kendisini Nil Karaibrahimgil'in X-Large parçasının klibinde harika bir ara saz çalarken görüyoruz. Nil Karaibrahimgil de eğer fark ettiyseniz pop şarkı yapmasına rağmen şarkılarında sürekli olarak Türk enstrümanlarını kullanmayı tercih ediyor. Ve bence Bu şarkılarına da apayrı bir lezzet katıyor. Örneğin Akbaba şarkısının girişinde duyduğumuz harika bir darbuka var. Yine bunun da linkini bıraktım. E, tekno müzik üreten Ömer Balık var e, ve bu kişi de bu müzik türünün içerisinde Türk enstrümanlarını ekleyerek farklı lezzetleri bence çok iyi şekilde bir araya getirmeyi başaran bir isim. Pray for Love, bir de şey vardı yanlış hatırlamıyorsam All With Love vardı. Yine ben bunların linklerini de bırakacağım sizler için. Fakat Yıldıran Güz henüz kırk beş yaşında iken iki bin yirmi yılında kalp krizinden ötürü vefat etti. Ancak oğlu Özdemir Güz babasının yolundan gitmeye şu an devam ediyor ve Şarkılar Bizi Söyler programında da udu kendisi çalıyor. Özdemir Güz'ün e, Hüsnü Şenlendirici ile icra ettiği harika bir parça var. Yine bunun da linkini sizler için bırakıyorum. Bahsetmek istediğim diğer bir enstrüman ise gitar. Yani Türkiye'de gerçekten çok iyi gitaristler var ve hepsine de burada yer vermem yani mümkün olmayacaktır büyük ihtimal. Ancak İlter Kurcala bu listede bahsetmeden geçemeyeceğim bir isim. Kendisi yine Türkiye'de neredeyse A'dan Z'ye herkes ile çalışmış. Fakat gördüğüm kadarıyla çok az insan İlter'i tanıyor. Yine bu alanda çoğu insanın O Ses Türkiye'den tanıdığı orkestra şefi ve gitarist Aydın Kara var. Cengiz Kurtoğlu, Hakan Altun ve Aydın Kara aslında ayrılmayan üçlüler diyebiliriz. Sürekli olarak beraber harika işlere imza atıyorlar. Ve gelelim nefesli çalgılara. E, amatör bir klarnetçi olarak nefesli çalgılara karşı benim her zaman ayrı bir ilgim oldu. E, bu yayında bahsettiğim çoğu müzisyeni tanımamı ve e, klarnete aşık olmamı sağlayan kişi Hüsnü Şenlendirici oldu. Ve tabii ki diğer müzisyenleri de araştırmaya başladım. Sadece Hüsnü Şenlendirici değil. Volkan Konak'ın orkestrasında sürekli olarak gördüğümüz Göksun Çavdar bu isimlerden biri. Ayrıca İbrahim Tatlıses'in daimi klarnetçisi olarak bilinen Kirpi lakabıyla tanınan Bülent Altınbaş, yani klarnette büyük, yani bahsetmeden geçemeyeceğimiz isimlerden bir tanesidir. Hatta İbrahim Tatlıses Pala Remzi klibinde Kirpi'ye de yer vermişti. Bu listede Serkan Çağrı'dan da kesinlikle bahsetmeliyiz. Ben kendisinin Mustafa Kandıralı ile, ki Mustafa Kandıralı hayattaydı o zaman, beraber sahne aldıkları özel bir etkinliğe katılmıştım ve ikisini canlı dinleme şansım olmuştu. Mustafa Kandıralı bu saydığım isimlerin hiçbiri henüz piyasada yok iken T R T Müzik'te bayram sabahları metal bir klarneti vardı onun. E, karşımıza öyle çıkardı ve klarneti Türkiye'ye ilk tanıtan isimlerden de bir tanesiydi. Nefesli çalgılar deyince tabii ki sadece klarnetten bahsedemeyiz. E, trombon benim e, şahsen dinlemekten çok keyif aldığım bir e, nefesli çalgı. Trombon üzerinde de bir perde veyahut da bir Tuş olmadığı için aslında çalması ve öğrenmesi oldukça zor bir enstrüman. Ancak Hasan Gözetlik bence bu işte gerçekten harikalar yaratıyor. Hasan Gözetlik deyince belki tanımamış olabilirsiniz. Ancak kendisi şu an Sakiler grubunun solisti ve Hüsnü Şenlendirici'nin de akrabası oluyor. Ben ilk olarak kendisini on yıl kadar önce T R T Müzik'te icra ettiği Sezen Aksu'nun Keskin Bıçak şarkısının Taksim'i ile tanımıştım. Hatta bundan bir beş yıl önce de internette gezinen kısa bir video klip vardı. Orada o video klipte de Taner Yarım Dünya ile Yastayım şarkısını çalmışlardı. Ancak henüz e, o dönemlerde ben ismen kendisini tanımıyordum. Şimdileri ise Sakiler grubuyla harika besteler ve şarkılara imza atmaya devam ediyor. E, trombon demişken e, Fatih Erkoç'tan da kesinlikle bahsetmemiz lazım. Çünkü kendisi harika trombon çalıyor. Benim liseye yeni başladığım dönemlerde Beyaz Show'da Emmioğlu şarkısını öyle güzel yorumladı ki parçaya ya resmen apayrı bir lezzet kattı ve bu esnada da trombon çalarak şarkıya eşlik etti. Bu yaklaşık ya on altı on yedi sene önceydi <laughs> neredeyse ve Caz Senfoni Orkestrası ile beraber sahne alıp bu parçayı yine bu formatta yeniden seslendirdiler. Ve bu kategoride e, bitirmeden önce bahsetmek istediğim bu kategoriyi e, Mesut Külahlı var. Kendisi zurnayı <laughs> inanılmaz bir lezzetle çalıyor. Yani her türden müziği zurnası ile icra edebiliyor. Onun da çalışmalarını sizler için linklerini bıraktım. Nefesli çalgılardan sonra yaylı çalgılardan keman benim dinlemekten en çok keyif aldığım e, enstrümanlardan biri ve burada ilk olarak bahsetmek istediğim kişi Samim Sakaryalı. Kendisi İbrahim Tatlıses'in kemancısı olarak tanınan Murat Sakaryalı'nın oğlu ve e, Samim Sakaryalı e, Cengiz Kurtoğlu'nun neredeyse şu an bütün projelerinde yer alıyor. Sürekli o ikisini beraber görüyorum. E, Samim Sakaryalı henüz çocuk iken İbo Show'a babasının yanında çıkıp keman ara sazını çalıyor ve İbrahim Tatlıses babasından dahi keyifli çaldığını çaldığını bu yayında bahsediyor. Kemanın Türkiye'de usta isimlerinden bir diğeri ise Baki Kemancı'dır ve Sendur Güzelel'dir. İkisi de İbrahim Tatlıses'le yıllarca çalışmıştır. Yani Baki Kemancı şu an Şarkılar Bizi Söyler'de orkestra şefi olarak karşımıza çıkıyor. Sendur Güzelel ise İbo Show'da enstrümanını konuşturmaya devam ediyor. Tüm bu isimlerden önceye gidersek Mustafa Sayan vardır. Kemanın yani şahlarından biridir kesinlikle ve kemanla Uğraşıp yani kendisini tanımayan hiç kimse yoktur diyebiliriz. Ve gelelim vurmalı çalgılara. Vurmalı çalgılarda da aslında harika isimler var yine. Fakat bu yayına tabii ki yine hepsini sığdırmam mümkün değil. Demet Akalın'ın davulcusu Cem Bergamalı benim dinlemekten en çok keyif aldığım isimlerden bir tanesi. Bir de Tarkan'ın Bu Şarkılarda Olmasa adlı parçasının giriş bölümünde çalan bir darbuka var. Yani bu darbuka şarkıyı alıp apayrı bir yere taşımış. E, ardından da ben bunu merak ettim tabii ki, bu kişiyi araştırmaya başladım. E, bu sayede de Cengiz Ercümer'i keşfettim. Yayını kapatmadan önce de bahsetmek istediğim, son olarak bahsetmek istediğim enstrüman ise akordeon. Akordeon denilince ilk akla gelen isim Ciguli olur genellikle. Yani kendisine has tavırları, dansları e, harikaydı. Herkes Ciguli'yi bu şekilde hatırlıyor. Ancak Ciguli'nin hayatı pek de kolay geçmemiş. Oldukça zorlu şeyler atlatmış. Ben kendisi hakkında yapılan bir belgeseli geçenlerde izledim ve bir müzisyenin hayatının aslında gerçekte ne kadar zor olduğunu Ciguli inanılmaz güzel bir biçimde bu belgeselde anlatmış. Kendisini iki bin on dört yılında kaybettik ve sanırım onunla beraber bu enstrümana olan ilgi de öldü diyebiliriz. Konuyu toparlayacak olursak bir enstrümanist olarak tanınmak cidden dünyanın her yerinde, sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde oldukça zor ve keyifle dinlediğimiz eserlerin arka planında inanılmaz emekler vererek bu eserlerin ortaya çıkmasını sağlayan müzisyenlerin ne kadar değerli olduklarını ben bu yayında tekrardan herkese hatırlatmak istedim. Aslında listemde daha o kadar çok kişi var ki ancak hepsine bir yayında yer ayırmam ne yazık ki mümkün değil. Ama yine de en azından bir bölümde bende iz bırakan bu enstrümanistleri tekrardan bir anmak istedim ve eminim ki benim haberdar olmadığım ama severek dinlediğim şarkılarda daha yüzlerce, belki binlerce enstrümanist vardır. Umarım hiç kimseyi kıracak veyahut da incitecek bir şey söylememişimdir. Sizlerde de iz bırakan müzisyenleri ben duymak isterim. O yüzden yorumlarınızı en kısa sürede bekliyorum. Bu bölümde çok değerli enstrümanistlerimizi ve onların ne gibi işlere imzalar attıklarını konuştuk. Bu arada tüm yayının yazılı metnine ve yayında kullandığım kaynaklara açıklamalar bölümündeki link üzerinden ulaşabilirsiniz. En kısa sürede yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.